Kaya tuzu.
Evet.
Nedir Çankırı'nın kaya tuzunun özelliği?
Çankırı kaya tuzu lambaları bulunduğu ortamdaki havanın kalitesini arttırır. İçerideki oksijen miktarını arttırır. Buna bağlı olarak astım, nefes darlığı, bronşit gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Yine aynı zamanda bulunduğu ortamda toz, bakteri, polen üreyemez. Buna bağlı olarak da mevsimsel hastalıklara yakalanma riskini önler. Yine yemeklik tuzlarımızda yüksek tansiyon hastaları rahatlıkla kullanabilir. Yine bunlar böbrek taşlarının erimesinde, kumların erimesinde, kalp damar rahatsızlıklarında, kireçlenme ve romatizmada bu tuzları kullanırsa hastalarımıza iyi gelir. Yine ya normal tuzdan farkı bunlar rafine edilmemiştir.
Normal tuzdan farkı ne?
Hiçbir şekilde fabrikaya işleme tabi tutulmuyor. İçerisine katkı maddesi eklenmiyor. Bunlar kendi orijinal beyazlıdır. Şu şekilde. Bu şekildeki kayalar direkt öğütülerek çekilir. Yine biz bu şekilde değirmende burada kendimiz öğütüyoruz. Çekiyoruz yani değirmende.
Yani şurada öğütülmüş halinde görüyoruz.
Evet, bu kayayı atıyoruz buraya. Bunu atıyoruz buraya. Buradan yine taş değirmeni içerisinde o taşla çekiliyor. Normal eski el değirmenleri şeklinde taş değirmenler çekiliyor.
Aksesuar olarak da kullanılıyor değil mi?
Tabii aynı zamanda gece lambası olarak da kullanılır. Yani insan gece yatarken ısındığı zaman bunlar etkisini gösterir. Isınmadığı sürece bir faydası olmaz. Gece ısındığında
Koku mu veriyor?
koku değil yani içeriye negatif iyonlar verir. Bu da içerideki havanın kalitesini arttırır dediğim gibi.
Evet.
Daha dinç kalkarsınız, daha rahat uyursunuz. Yine tuz sabunu vardır.
Evet. Sabunu.
Bunlar, evet, bu tuz sabunu sedefe, egzamaya, ciltteki rahatsızlıklara iyi gelir. Ayak bakım tuzu vardır. Şöyle, o da yine ayak kokusu, ayak kaşıntısı, ayak akıntısı gibi rahatsızlıklar varsa onları alır.
Kokulu tuz var.
Evet, kokulu tuzlarda yine onlar esans koku, tuzun özelliğinden dolayı kokuyu geç bırakır. Sonra böyle parça tuzlarımız vardır. Böyle parça kristaller vardır. Hani bunlar da odada kaloriferin üstüne konulduğu zaman yine içerideki nemi, rutubeti alır, radyasyonu çeker. Bilgisayar modemin yanında.
Evet.
Radyasyonu çeker. Öyle, bu kadar yani.
Baya baya özellikliymiş tuz. Yani tansiyon yükseltir diyorlar.
<laughs>
Tuz işte böbrek yapar diyorlar ama siz tam farklı bir şey söylediniz.
Bayağı.
Teşekkür ediyorum size.
Evet, yani dediğim gibi işte hani bu tuzların o tuzlarla alakası yok. Ya bunlar hatta insan yemesi
Yeme de yanında yat.
<laughs> yani yemede yanında zararlı değil.
<laughs>
Bunların ya sürekli bunların tüketilmesi gerekiyor. Normal içtiğimiz suya bile bu tuzların katılması gerekiyor. Yani metabolizmayı hızlı çalıştırmak için.
Evet. Peki teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.